Evet arkadaşlar bugün babaannemi kışkırtacağız.
Ne?
Bir de burada bir konuğumuz var. Dedem. İkinci konuğumuz Defne.
Hı hı.
Burada Defne.
Ha? Ne olacak? Dövüşecek mi?
Evet dövüşeceğiz.
Hadi başla. Deden yatışına bak hele nasıl
İkisinde de biraz enayilik var yani dövüşürler.
Bak hele bir konuşmasına ikimiz de enayimizdik, dövüşür müsün? He gel seninle dövüşeyim. Şimdi sonra ha.
Şimdi sonra.
Vuracağım sandık ilkten. Dede. Babaannem sana kafası pörsük diyormuş.
Sinkopa.
Dedesi buna. Dedenin bir burnu var, hiç kimse.
Dur.
İyi oldu mu? Dövüştük mü?
He doğuştunuz bak.
Hani?
Bak şöyle doğuşun.
Dur ya.
Çekecek, derdi çekecek seni. Seninle beni. Ne atacak mı? Kutuba mı? Kutuba mı? Ne atacak?
Çantayı bana veriyor biliyor musun?
Oturma mı? Oturma mı?
Öğretmen diyor ki niye dedene taşı diyor sen kendin taşı.
Kendi nasıl taşıyacak o? Sen taşısana ne oluyor ki?
Oo.
İtme oğlum la. Seni çekiyor, çekiyor, onun için diyor.
Top top karpuz.
Top top karpuz diyor. Kaçırdın ha?
Git.
Ha, gördün mü? Kaçtı kafası.
O zaman ben de babaannemi gıdıklamaya çalışayım.
Aman AZMİCAN git yorma bizi. AZMİCAN yorma bizi. Ana!
Hala.
Ne oluyor ya?
Buraya çıkacağım.
Ula git bizi yorma diyorum. Şimdi
Ne anlatıyorum? Ben Azmi dedeyim Azmi.
Azmi deden misin Azmi? Azmi dedenle dövüşürken neredeydin de?
Kızım ne arıyor?
Şimdi geldin bize.
Arkadaşlar bay bay derken <laughs> vuruyorum sanıyor.
Dur oğlum.
Arkadaşlar like sessiz sessiz ol.
Ne diyorsun lan kız?
Ya sessiz ol. Ol arkadaşlar like, abone, e, zil, yorum paylaşın hadi. Bay bay.